Şu anda Göktuğ Bey'in oyuncakların nasıl oynandığını bize öğretecek. Oyuncaklarını önce bir gösterelim arkadaşlar.
Yok baba, maşamı ver maşa.
Ha, maşasını verelim. Al. Bu oyuncaklar maşayla alınarak böyle getiriliyor. Buraya konuluyor. Tek tek havuz yaptık. Bütün oyuncaklarımızın herkesin yeri var. Maşayla koyuyoruz. Hadi bakayım.
Hey.
Hey. Bu ne?
Snake.
Ne o?
Snake.
Hayır. Evet, bu oyuncaklarımızı çeşitli yerlerine koyuyoruz. Bunlar karada yaşayanlar.
Karı yaşayanlarda ne var?
Bunlar suda yaşayanlar.
Bu karılarda ne var?
He?
Karılarda ne var?
Kırlarda mı?
Evet.
Yılanlar var, böcekler var.
Bunun adı neydi?
Yılan.
Peki. Bunun adı neydi?
Kara sinek mi?
Bu. Bu.
Vallahi biri akrebe benziyor. Şu akrebe benziyor aynı.
Peki bu?
Onu göremiyorum. Neymiş göster bakayım. Ha, o ne? Akrep mi?
Hayır, yengeç.
Ne o?
Bun yengeç.
Yengeç. Ha, öbürü ne?
Bunlar ne?
Onlar ne? Böcek mi o?
Böcekler.
Onlar böcek mi?
Evet, böcek.
Timsah mı?
Timsah.
Hani bir getir bakayım.
Bak.
Evet, hakikaten timsaha benziyor bunlar. Timsahmış ya. Biz yanılmışız. Evet, buradaki bütün oyuncaklarını şimdi tekrar buradan seç, oraya koy bakayım. Hadi bakalım.
Hey.
Hey, tamam. Aldık. Götürdük. Oraya koyduk. O ne?
İşte kertenkele.
Kertenkele. Kertenkele orada mı yaşıyor?
Evet.
İyi, tamam. Aslan nerede yaşıyor?
Orada yaşıyorlar.
Hadi aslanı bir yere koy.
Hey.
Hey, aslanı bir yere koy. Evet. Kaplan? Onlar nereye gidiyor? Sokağa mı gidiyorlar?
Evet.
Ha.
O neymiş?
Motor.
Vatoz nerede yaşar?
Bak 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 bak.
Suyun içine atalım onu.
Aa.
Heh, tamam.
Orada yaşıyor. O meme de diyor motor.
Vatoz.
Kızım karşıda var ya. Abi.
Evet. O neymiş?
Kar, ıslan kertenkele.
Kertenkele. Kertenkeleyi dağa götür koy. Tepeye götür. O tepeye tepeye.
O bu kapıya.
Ha, o kapıda yaşıyor.
Allah seni.
Gel.
Bunu yapıştıralım.
Evet. Havuzumuzu gördünüz mü arkadaşlar? Bak.
Ben yapıştıracağım şu an kertenkeleyi.
Evet.
Aa. Hey.
Fok balıklarımız buradan suya atlayacaklarmış.
Allah seni. Ne kertenkele? Kertenkele.
Gel buraya gel. Gel.
Yeah.
Şu kaplanlara dal. Aha bak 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 bak.
Bak kertenkele de balon oluyor.
Yılanımız bile varmış. Ama yılanımızın kafası nereye gitmiş lan?
Nereye gitti?
Yılanın kafasını sen mi kopardın?
Evet.
Öyle mi? İyi. Orayla hiç oynamana gerek yok. Oraya, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Yok. Şuraya koy. Bak bak şuraya. Şu yılanın kenarına koy. Ha. Ha, oldu. Orada sonra unutmayalım ama, olur mu?
Olur.
Tamam. Onu nereye koyacaksın? Evet. Oyuncaklarımız o kadar çok ki neyi nereye koyacağımızı şaşırdık. Kapıların üstüne bile oyuncak koyuyoruz.
Bak. Orada ne var?
Orada da varmış. Evet. Bu neymiş? İnek. İnekle kaplan aynı yerde olur mu? Olmaz.
Olma.
Yaklaşık uzun süre bir video çektik. 5-6 dakika oldu.
Bak.
Bunu bir yükleyip izleyelim mi sonra?
İstedim.
Tamam. Peki Göktuğ Bey, konuşmalarını alak, fikirlerini alalım. Beni duyabiliyor musun? He? Bugün ne yaptın? Bugün ne yaptın?